Urfa uyan, biz geldik. Arkadaşlar selam, Urfa'ya geldik. Size otelde giriş yapmak isterdim ama dayanamadım. Hemen şöyle bir hava durumu tespit edeceğim. Açıyorum camı. Sıcak, sıcak rüzgar esiyor. Buradan sıcak rüzgarlar esiyor. Urfa biz geldik. Ne yapıyorsunuz? Harika bir yer tuttuk. Şimdi internetten hemen tuttum. Aradım aradım bir ton oteli, böyle butik ve konakları aradım. Hepsi dolu dolu dedi. Korktuk biz de. İnternetten hemen buldum. Aynı aradığım oteli. Bilmiyorum anlaşmaları mı var ne? Tuttuk, bir de arıyorum sonra rezervasyonluk işte teyit yapmak istedim dedim. Ha dedi, ben de oda seçiyorum falan dedi. Demek ki dedim bir ton odanız varmış aslında. Ama şu an Urfa sokaklarında dolanıyoruz. Canım benim, nasıl hissediyorsun?
Sıcak.
Seni Urfa'ya getirdim.
Ben seni getirdim.
Ta Londralardan Urfa'ya geldin. Urfa'da olan bütün izleyicilerime mucuk mucuk sizi seviyorum. Sizi görmeye geldik. Şehrinizi, şehri Urfa. Buraya dolaşmaya geldik. Bu akşam bir sıra gecesine katılacağız arkadaşlar. Nasıl geçecek bilmiyorum. Sıra gecesinde hangi türküler söylenir? Ocağın sönmüş nasıl devrandır, bırakıp gittin bu ne yamandır, dünya gözünde Kerbeladır Allah'tan. Çok kalabalık, aman dikkat et. Acayip kalabalık kızlar. Şehir, tam şehrin göbeğindeyiz herhalde.
Abi girip şuradan git diyor. Ben oradan nasıl git?
Ya bu nasıl bir otel? Nasıl geçeceğiz oraya? Bunun hane nasıl bir hane?
O da buradan mı?
Harika bir yere geldik. Hanehan diye bir butik otel. Muhteşem bir yer. Babam ve Serhat şimdi arabaları parka götürdü. Burası otel.
So all of the
Evet, burası ev gibi, baksana ne güzel.
So are we gonna sleep on the floor?
Hayır, yer yatak değil. Teşekkür ederiz.
Başka bir isteğiniz var mıydı efendim?
Çok teşekkür ederim.
Oda çok güzel. Şeye benziyor Asmalı Konak.
<laughs> Eski evler.
Mom! Mom!
Yes. Gidip bakabilirsin Arya ama dokunma.
Why?
Gerçekten muhteşem bir yer burası arkadaşlar.
I didn't like I tried it, but I didn't like
Hanehan diye bir konağa geldik. Aynı böyle püfür püfür esiyor da aynı zamanda. Çocuklar biraz koşuşturuyor. Arya, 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 Arya.
You go by yourself.
Sevdin mi burayı?
Çok güzel ha var ya.
Derin, sen sevdin mi?
Evet.
Evet.
Çok güzeldi.
But I just want to go and eat.
Tamam, acıktılar şimdi.
I'm just gonna go and eat and have snacks and take a rest on our phones and then go bed.
Tamam. Arkadaşlar odaya giriş yaptık. Muhteşem bir yer. Gerçekten çok güzel. Böyle king bed yataktan daha da büyükçe bir yatak. Bir tane de yatak burada. Aynı şöyle. Vallahi gerçekten muhteşem yani. Bayağıca büyük. Çok harika ya. Burası da banyosu. Tuvalet, banyo.
Çok güzel.
Annem hayran kaldı.
Kocaman gerçekten hayran kalmışsın.
Efendim aşkım. Çok güzel.
Şaba.
Evet. Şimdi tertemiz duş alacağız. Kocaman.
Hep eski yapı gerçekten çok güzel.
Evet.
Önce bizim evlerde de aynı böyle şeyler vardı.
Ya çok güzel. Ben var ya sadece bu otelde kaldım.
Gerçek.
Yani bu konakta durmak için bile gelirdim buraya. Muhteşem bir yer gerçekten. Kliması falan her şey var.
Şehri güzelmiş ya gerçekten.
Hı?
Şehri güzel Şanlıurfa.
Evet.
Koskoca şehir gördün mü? Çok güzel.
İnsanları da güzel.
Evet. Oo. Ama çok güzel ya.
Annem çok sevdi. <laughs> Evet. O da anahtarımız aşkım, ona dokunma. Ya videolarda baba hep izliyordum, şimdi burada olmak gerçekten çok güzel. Gelmeden önce hep izlediğim için biz internette her şeyi böyle rezerve ettiğimiz zaman genelde TripAdvisor işte yorumlara falan bakıyoruz. En iyileri veya en kaliteli olan hangisi ise işte yorumlarda en iyi olan hangisi ise oraya gitmeyi tercih ediyoruz. Şimdi de gideceğimiz sıra gecesi Gülizar Sıra Gecesi diye bir yer var. Orası da insanlar tarafından bayağı bir popüler edilmiş bir yer. Bakalım, umarım güzel bir yerdir. Hem orada yemek de veriyorlar, çiğ köfte ve müzik eşliğinde. Kişi başı 200 TL. Öyle dediler. 200 TL yemek, et dedi, çiğ köfte dedi.
250.
200.
Yemek için.
Ne o diğeriydi. Ya çok keyifli. Yemin ederim çok keyifli. Araya git. Kız Türkiye'ye gelip bir de sıra gecesine geldik kız.
You can see the Daddy. You're right. I will move space. So you can come here. Mommy. Come, sit down. There's something else. Hey. Look, Ari, they're so nice that they put. Like people actually draw these.
Ya baba sen
Acaba kimin sayesinde?
Efendim?
seni sıra...
Ya Hatice ben sizin yanınızda otlanıyorum işte.
<laughs> Yani doğrusu bu. Kızının sayesinde. Serhat'ın sayesinde.
Şöyle bir sulu salatamız var.
Only wipes already.
Şöyle çorbamız var ve birazdan salatamız var. Bakalım başka neler neler gelir. Ya adam bir de sıra gecesine gelmiş ya. Nasıl bir adam bu ya.
Nice.
Yalnız anne ben hala konaktayım. Nasıl muhteşem bir yer.
Değil mi? Konak çok güzel, evet.
Gerçekten çok güzel bir yer.
It's only 2 bites now.
Babam da yoğurtlu çorba içiyor.
How you done? Yeah.
Etrafı dumanlı dağları, Bu dağlarda beni ağlarlar. Acı. Var biliyor musun? Ve baya güzel. Serhat diyor sakin ol da diyor kimse burada sakin değil.
Sönmüş nasıl beladır, bırakıp gitti bu neden? Köfte. Köfte. Beladır Allah'tan bulasın. Çiğ köfte. Anne, yemekler nasıl? Buranın popüler olmasının sebepleri çiğ köfteyi yoğuran arkadaş mı diyeyim artık, usta mı diyeyim, iyi olmasıymış.
Ben insan değil miyim? Ben de mutlu olmak istemez miydim? Şu yalancı dünyada nice adalet böyle hiç konuşur. Bütün eller görüm abi. Ben de sevmek istedim. Önce verdim, sonra ne aldım? Onu ben de mutlu olmak istemez miydim? Nice adalet böyle olur mu? Allah kulunu hiç. Bütün eller havada, eller görün.
Kütahya. Pınarları maalesef kuruduğu için ben okumuyorum. Devam ediyorum pınarları. Mide misalı. Bir
Gözleri, gözleri ya, gözleri, gözleri. Ruhumlar gözleri, gözleri ya, gözleri.
Acı mı? Oo, en sevdiğim. Çiğ köfte. Anne kaç aydır diyorum çabuk çiğ köfte çekiyor. Bak kısmet Urfa'da. Ana kısmet Urfa'da yemek.
Toplayayım mı efendim?
Bir daha
Çok acı.
Ama bu benim işe bilmez deme. Yine seni ben alam. Işığa bak, beş bak. Yine varlık gider. O kız yolu şaşırmış, o kız yolu şaşırmış. İnşallah bizler gider, İnşallah bizler gider. Hadi de Nazmiye güzelsin, hadi de Nazmiye güzelsin. Bademleri süzersin, ben de böyle düzelsin.
Günaydın Arya. Günaydın Derin. Günaydın. Işıklar çok sarı. Bir saniye. Derin. Günaydın. Günaydın. Ama şunlara bakar mısınız? İnce detay. Günaydın, günaydın. Bakın. Şu desenleri. Bakın bu şatızı biz orada yaptırmak istesek dünya parası. Ve tam aksine böyle burada dipte değil de bakın ne kadar uzaklıkta yapıyorlar. Arada bir yarım metre var ki açmak için böyle. Çok güzel değil mi? Günaydın. Herkese günaydın arkadaşlar. Parlıyorum, kusura bakmayın. Birazdan çözülür güneş kremi. Bir de normal krem sürdüğüm zaman direkt parlıyorum. Evet, Şanlıurfa'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Dün çok güzel bir eğlence geçirdik ve ardından hemen eve geldik. Mis gibi duş alıp uyuduk. Hala çocuklar uyuyor, dinlenmeye çalışıyor. Şimdi kalkacağız ve burada bir kahvaltı yapacağız bu konakta. Ondan sonra da Urfa'yı dolaşmaya çıkabiliriz. Ben şöyle yeşil bir gömlek ve de beyaz pantolon giyiniyorum. Ondan sonra çocuklar da şort, tişört hep o şekilde. Bu da çok güzel bir yer. Ne kadar göstersem çeksem azdır büyük bir ihtimalle ama özleyeceğim bir otel olacak. Ben biliyorum. Gerçekten inanılmaz çok, ya tavanı gösterdim mi size? Bakın. Yani tablolar falan, her şey çok güzel. Günaydın Derin. Hadi kalk aşkım, gideceğiz şimdi.
Why are we going to stay here for one night?
Aşkım şimdi başka bir yere gidip gezeceğiz.
We're going to another city.
Evet.